Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılıya birlikte hazırlanıyoruz. Evet, önceki yazılılarda benzeri çıkmıştı. Farklı bir örnek daha çözdüm. Lütfen diğer örneği de izlemeye çalışalım. Yine klasik olarak metnimiz var. Metinde bulmamızı istediği kelimeler var. Anlamları verilmiş. Buradan bakarak anlamını, kelimeyi bulmaya çalışacağız. Ülkemizin her yanı ayrı bir güzelliği barındırıyor. Ara bir sokakta harabe bir mekanın yanından geçerken bile büyük bir kültür mirasıyla karşılaşabiliyoruz. Ufkumuz modern dünyanın kocaman binalarıyla çevrildiğinden çoğu kez bitişiğimizdeki mirasımızla buluşamıyoruz. Farklı bir açıdan baktığımızda güzellikleri daha fazla görebileceğiz, tarihimizin, kültürümüzün, kısaca kendi büyüklüğümüzün daha da farkına varabileceğiz. Yıkılmış veya yıkılmaya yüz tutmuş olan yapı yukarıdan baktığımızda hangisidir sevgili öğrencilerim? Evet, harabedir değil mi? Böyle cevabını yazalım buraya. Evet, bakın yıkılmış harabe binalar diye söylüyoruz. Bir kimsenin dışında bulunan çevre, muhit, dolay. Evet, metinden buralarda sizler videoyu durdurun sevgili öğrencilerim. Ee, önce kendimiz bulalım. Daha sonra benim cevaplarımızla karşılaştıralım. Evet, ufuk değil mi? Kendimizin dışındaki çevre, muhit, dolayımız, ufkumuz diye söylüyor değil mi? Bakın ufkumuz modern dünyanın kocaman binalarıyla çevrili. Yani çevremiz. Görüş, bakım, yön, anlayış biçimi diye söylediği yerde nedir sevgili öğrencilerim? Açı değil mi? Evet, açı kelimesini burada e, nereden geçmiş? Bakın farklı bir açıdan, farklı bir görüşten, farklı bir e, bakış, farklı bir yön anlamında. Bir neslin kendinden sonra gelen nesle bıraktığı şey nedir sevgili öğrencilerim? Ne bırakıyoruz biz torunlarımıza? Miras bırakıyoruz değil mi? Evet, bu kelimeleri sizler kendimiz bulmaya çalışalım. Videoyu durduralım. Cevapları sonra benimkilerle karşılaştıralım. Söz sanatları var. Bülbüle gül yarar, deveye diken. Çiledir aşıkın boynunu büken. Tarlasına haram tohumu eken, helal mahsulünü biçer mi bilmem. Yani güzel bir şiirmiş hakikaten. Bu metinde başvurulan söz sanatlarını gerekçesiyle yazın diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Şimdi önce siz buluyorsunuz, sonra ben cevaplarımla karşılaştırıyorsunuz. Verilen şiire baktığımızda bakın helal ve haram kavramları. Hemen neresi bakın haram, evet, helal derken bakın bunlar nedir? Birbirlerinin tersi değil mi sevgili öğrencilerim? Ayrıca bakın ne var? Ekmek ve biçmek var sevgili öğrencilerim. Şurada eken, burada da biçen var. Bunlar birbirlerinin nedir sevgili öğrencilerim? Tam tersi anlamları vardır. Yani ne anlamları var? Zıt anlamları vardır. Fakat biz buna söz sanatlarında tezat yani zıtlık diye söylüyoruz değil mi? Başvurulmuştur. Helal ve haram, ekmek ve biçmek birbiriyle zıt durumlar olduğu için tezat veya zıtlık söz sanatına başvurulmuştur diye söylersiniz.
Evet, çekim e, yapacağız şimdi sevgili öğrencilerim. Çekimli fiiller, sakla fiili. Önce fiilimizi şuraya bir yazalım. Evet, sakla fiilini duyulan geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zaman ekleri neydi sevgili öğrencilerim? Mış, miş vardı değil mi? Evet, bunu kullanacakmışız. Sakla, mış olur kalın olduğu için. Üçüncü çoğul. Evet, üçüncü çoğul neydi sevgili öğrencilerim? Larler değil mi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Onlar ne diyeceğiz? Lar getireceğiz. O zaman buraya da lar ekleyeceğiz. Cevabımız ne olacak o zaman? Saklamışlar olacak. Bunu cümle içinde kullanın demiş. Şöyle yazabiliriz. Biz gelmeden bütün eşyaları saklamışlar diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Burada metinden e, anlam çıkarmamızı istiyor. Bu metnin yazarının sözlüklere bakma ihtiyacı duymasının sebebini soruyor. Bakalım. Geçenlerde okuduğum kitapların birinde erbap kelimesi geçti. Çoktandır bu kelimeyle karşılaşmamıştım. Oysa işi erbabına sor biçiminde bu sözü yeri geldiğinde kullanırdık. Arapça kökenli erbaba bir karşılık önerilmiş mi diye sözlüklere baktım. Herhangi bir karşılık göremedim. Acaba Fransızcadan Türkçe'ye geçen kompedan mı bunun yerine geçtiği düşünürken sözlüklere başvurmak ihtiyacını duydum. Ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Anlamını araştırıyor değil mi? O zaman şöyle bakabiliriz, yazabiliriz. Erbap kelimesine bir karşılık önerilip önerilmediğini Arapçada var mı diye bakıyor değil mi? Ve bu kelimenin kökenini merak etmesi nedeniyle sözlüklere bakma ihtiyacı duymuştur diye yazarsınız. Sizler bu noktada sevgili öğrencilerim bakın metne kendiniz cevap vereceksiniz. Burada dinlerken sanki anlamış gibi olabilirsiniz ama aynı şeyi kendiniz gözlerinizi kapatın veya yazarak nasıl ifade ediyorsunuz ona bakın. Çünkü bir iki cümleyle söylerken dağılabiliyorsunuz. Asıl anlamı kaçırabiliyorsunuz. Şimdi metnin içeriğiyle ilgili yine sorumuz var. <clears throat> Öznellik, nesnellik bakımından istiyor. Öncelikle şunu yazalım. Öznellik olduğu zaman ne oluyordu sevgili öğrencilerim? Şöyle öznel bizim ne vardı? Kişisel görüşlerimizle alakalı değil mi? Kişisel görüşler. Nesnel nasıl oluyordu? Nesnel kanıtlanabilir demekti veya sayısal veriler oluyordu veyahut da bilimsel veriler oluyordu. Yani yorum yoktu. En azından şunu söyleyelim. Kendi şahsi yorumumuz yok. Mevcut bir şeyi söylüyorduk. Bakalım şimdi. Her kapıyı açan bir anahtar, aralayan bir çift söz mutlaka bulunur kalbin derinliklerinde. Bakın ne yaptı? E, bilimsel bir şeyden bahsediyor mu? Kendi bakın ne güzel durumlarını ifade ediyor. Hiçbir eşik sonsuza kadar karanlık değildir. Bakın kendi yorumları. Önünde beklemesini bilenler için. Ben bunu tam tersini iddia, iddia edebilirim değil mi? Fakat nasıl çalacağımızı, hangi anahtarla açacağımızı bilemediğimiz ve önünde öylece kala kaldığımız kapıların önünden de geçer yolumuz. Bakın buraya kadar sanki bir şairin duygusal hayat ifadeleri gibi. Yani kanıtlanabilir mi? Hayır. Tam tersi söylenebilir mi? Evet. Demek ki yorum var. O zaman belli oldu değil mi cevap? Bu kapıların eşiğinde sabır, yağ sabır yağmurlarıyla sulanır ümitler, korku ümidin yanında boy verir kalbimize. Evet, burada gördüğümüz gibi öznellik var değil mi sevgili öğrencilerim?
Bu metinde öznel anlatım yapılmış. Çünkü metinde yazar <clears throat> ağırlıklı olarak kişisel görüş ve düşüncelerini anlatmıştır. Metinde doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanamayan yargılar ağır basmıştır. Çünkü kendi yorumudur, değil mi? Evet, metinde ele alınan konulara çözümler üretiyoruz şimdi. Burada sorunlara çözüm istemiş. Bize göre çok kolay yapılan işlerin engelliler için ne kadar zor olduğunu göremiyoruz. Onları anlayamıyoruz. Anlamadığımız için onların hayatlarını kolaylaştırmak yerine gitgide daha da zor hale getiriyoruz. Kaldırımlara araç park etmek, görme engelliler için yapılan sarı çizgilerin üzerine tabela koymak gibi pek çok şekilde engellilerin hayatlarını zorlaştırıyoruz. Buna çözüm olarak ne yapılabilir? Artık burada sizin düşünce kuvvetiniz devreye giriyor. Engelleri anlayabilmek için ne yapmalıyız öncelikle? Empati yapmalıyız. Kendimizi onların yerine koyup zorlukları anlamaya çalışacağız. Engellilerin yaşamını zorlaştıran sürücülere ağır trafik cezaları verilmelidir. Engellilerin yaşamını kolaylaştıracak yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Toplumu bilgilendirici eğitimler düzenlenmelidir. Şimdi yazma çalışması yapılacak. Bakın yazım noktalama çok önemli. Buradan çok fazla puan kırılıyor. Başlık koymayı unutuluyor. Öğretmenler hemen beş puanınızı buradan kırıyor. Dikkat edelim. Şimdi insanlar farklılıklarıyla bir bütündür. Farklılıklarımız bizi benzersiz kılar ve toplumun zenginliğini artırır. Ancak ne yazık ki bu farklılıklar bazen dışlanma sebebi olabiliyor. İnsanları dışlamak hem bireye hem de topluma zarar veren bir davranıştır. Bununla ilgili sevgili öğrencilerim ne yapmamızı istiyor? Devam ettirmemizi istiyor. Evet, şimdi başlık dışlama, saygı duy veyahut da e, ne diyeceğiz? Hepimiz biriz gibi, birlikte varız gibi buraya ne yapacağız? Başlıklar e, atacağız. İşte ayrımız gayrımız yok gibi, farklılıklarımızla güzeliz, farklılıklar zenginliklerimiz gibi bir sürü başlık atabilirsiniz. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Başlığı atıyorsunuz. Bundan sonra da devamını artık yazacaksınız. İşte farklılıkları önce bakın burada tanımlamış, sebeplerini söylemiş. Burada biraz farklılıklarla ilgili açıklamalar yapacaksınız. Sonra bir öneride bulunacaksınız. Yani şu gelişim aşaması, şu sonuç aşaması. Sonuçta zaten e, bu farklılıkları ortadan kaldırmak için şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız gibi. Burası öneri, tavsiye kısmı. Şurada da birkaç cümleyle daha açıkladığınızda zaten öğretmeniniz bunu ayırt edemeyecek ve puanı alacaksınız. Farklılıklara saygı göstermek sadece bireysel bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir gerekliliktir. Bakın ne yapıyorum? Farklılıklarla ilgili açıklamalar yapıyorum. Aileler, okullar, çalışma ortamları ve sosyal çevreler bu anlayışı teşvik eden bir ortam yaratmalıdır. Örneğin çocuklara erken yaşlardan itibaren farklı kültür ve kimlikleri tanıma fırsatı sunmak, gelecekte daha kapsayıcı bir toplumun temelini atar. Sonuç olarak kimseyi dışlamamak ve farklılıklara saygı duymak daha adil, daha barışçıl ve daha mutlu bir dünya için şarttır. Hepimiz birer yapbozun parçası gibiyiz ve ancak bir arada birbirimizi tamamladığımızda güzel bir bütün ortaya çıkarabiliriz.
Bu nedenle her bireyin değerli olduğunu unutmadan farklılıklarımızla bir arada yaşamanın yollarını aramalı ve uygulamalıyız şeklinde bitirebilirsiniz. Bakın ne yapıyoruz? En sonunda bakın bu nedenle sonuç olarak derken kapanış cümleleri önemli. Neticede diyebilirsiniz. E bunun için şöyle yapmalıyız gibi ne yapacağız? Önerilerde, tavsiyelerde bulunarak bitireceğiz. Evet, hocamızın e, soruları, kendisine teşekkür ediyoruz. E, diğer sınıflar için de paylaşıyor. Her sınıf için paylaşıyor. E, güzel benzer yazıları çıkıyor. E, onun yazılarıydı sevgili öğrencilerim. E, takip edip sizler de ne yapabilirsiniz? Yazıları tekrar bakabilirsiniz. E, cevaplanmamış halleri var. Onları da alıp e, kendiniz tekrardan çözebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. E, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Başarılar diliyorum. Yazılı tarihlerinizi ve aldığınız notları da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.